Valla biz şu an bir şey yapıyoruz ama <laughs> ya böyle var ya, öleceğim heyecandan. Uzun zamandır biliyorum ki e, herkes aynı şeyi bekliyor. İşte geziye çıkmamızı bekliyor. Ama biz de açıkçası şartları zorluyoruz şu anda. Ucuz uçak bileti bakıyorduk uzun zamandır. Şu an bir tane bulduk gibi. Özkan şimdi biletlere bakıyor.
Aynen. Alayım mı? Ne diyor?
Ay bilmiyorum ya.
He?
Çok korkuyorum. Yani böyle var ya, geçen seneki gibi bir şeyler çıkacak diye.
Korkacak bir şey yok.
Allah korusun.
Şimdi bak. E, Haziran'da ama.
Hızlıca gezeceğimiz için bence daha iyi olur. Çünkü hatırlıyorsan o zaman Mart'ta gittiğimizde Nisan'da bile buz gibiydi kuzey.
Hı, aynen. Bence biz
Direkt kuzeye çıkacaksak bence Haziran çok uygun bir zaman.
kesinlikle. Biz zaten e, Kanada'da en fazla duracağımız hikaye zaten.
Bu arada yapamadığımız e, rotayı tekrar yapmak istiyoruz ama bu sefer tabii ki daha kısa bir süremiz var.
Evet.
O yüzden e, çok hızlı bir şekilde gezmeyi düşünüyoruz. Ve tabii ki çok büyük bir araçla değil bu sefer. E, belki daha küçük bir araç düşünüyoruz. Bakalım, şu an her şey ortada ama biz böyle bilet almaya giriştik.
Aynen.
Yani biraz deli cesareti ama Özkan çok yüreklendirdi. Ben biraz korkuyorum hala açıkçası. Geçen seneki hayal kırıklığımızdan sonra.
Aynen. Alıyorum. Alayım mı? Sen söyle bak. En son sona geldim bak.
Ya of, ben bilmiyorum. Gerçekten çok yani şeyim böyle şu an ağzımdan çıkacak gibi kalbim ya.
Ha? <laughs> Oğlum valla
Ya yine gidemezsek ya da yine tamam geçen sene gittik ama hiçbir şey istediğimiz gibi olmadı yani.
gideriz canım, ne olacak? Bu sefer o kadar uzun değil. Yapacak bir şey yok. Biz deneyelim de biz alalım ya.
Almaya değer bir risk diyorsun, öyle mi?
Alalım ya. Alıyorum bak.
Vallahi zaten Gülten ablayla Lee de bizi bekliyorlar ya.
Aa,
Eşyalarımız da orada hala.
ama Lee ne dedi? Başka şans olmayabilir dedi. Gideceğiz yani. Doğru söylüyor.
Ya yazık. Lee dedi ki benim fazla zamanım kalmadı. Ne zaman geleceksiniz dedi. Biz böyle çok duygulandık yani.
Aynen.
Ee, biraz kötü olduk açıkçası.
Alıyorum.
Alıyor, alıyor mu?
<laughs> Alıyorum vallahi. Hadi bismillah.
Ne yazık ki Kanada planımızı gerçekleştirememiştik geçen sene. Ee, YouTube kanalımıza işte yorum olsun, mesaj olsun, Instagram'dan, e, mail adresimizden o kadar çok mail, e, mesaj aldık ki. İşte ne zaman gideceksiniz, ne zaman gezeceksiniz, işte sizi çok özledik vesaire. Gerçekten bu mesajlar bizi çok duygulandırıyor. Şu an babamın durumu daha iyi. Tabii ki hala kemoterapi tedavisi devam ediyor. Ama umarız daha da iyi olacak. Biz bu yaz için bir gezi düşünüyoruz tekrardan. Daha doğrusu Yarım kalmış olan gezimizi tamamlamak istiyoruz. Çünkü elimizde bir Kanada vizesi var ve daha hiç Kanada'ya giriş yapmadık. Bütün kış evdeydik, bütün kış eve kapandık. İşte gerek maddi gerek manevi kendimizi toparlamaya çalıştık. Birazcık para da biriktirdik çok şükür. Evden çıkmayınca para biriktirmek de kolay oluyor. Biletimiz yanabilir. O, o riski alabilecek miyiz? Şu an öyle bir maddi yükü kaldırabilir miyiz bilmiyoruz ama e, sonuçta bu belki de alınması gereken bir risk. Yani almaya değer bir risk <laughs> belki de. Daha küçük bir araçla, hatta belki çadırla gezmeyi planlıyoruz. E, bu sefer daha hızlı bir gezi planlıyoruz. Belki e, oradayken video verebilecek miyiz onu da çok emin değiliz. Bunları falan hep düşünüyoruz bir yandan, hayal kuruyoruz. E, tabii bu hayallerin güzel tarafı da var. Bir de işte acaba gerçekleştirebilecek miyiz? Yine önümüze engeller çıkacak mı sorusu da var. Ne yazık ki son iki haftadır dünyayı sarmış olan koronavirüsü Türkiye'ye de geldi. Türkiye'de sıçradı ve şu anda vaka sayıları hızla artıyor. Ve ne yazık ki herkes evlerinde şu anda, biz de evdeyiz. Zorun olmadıkça dışarı çıkmıyoruz. Çoğu ülke sınırlarını kapattı. Kimi ülkelerde sokağa çıkma yasağı uygulanmaya başladı. Çin'den sonra dalga dalga bütün ülkelere yayılmış durumda şu anda.
Ya bizim şansımız herhalde bu. Ben anlamıyorum. Yani gerçekten çok değişik. Çünkü biz bileti aldık. O dönem koronavirüsü duyuyorduk ama hani sadece Çin'de böyle bir vaka gibi duyuyorduk.
Çin'de.
Yani böyle daha bir yayılma şeyi yoktu. Hatta biraz endişeliydik, acaba alsak mı almasak mı diye. Bir de tabii tarih de biz Haziran'ın ortasına aldık şimdi bileti. Biletlerimiz hani değiştirmedik. Herhangi bir şey yapmadık şu anda. Türk Hava Yolları gerçi şey vermiş, o hakkı vermiş. Hani yıl sonuna kadar falan herhalde, tam şeyini bilmiyorum ama bu değiştirme hakkı falan gibi bir şeyler var.
Evet.
Tabii şu an onlara bakmıyoruz çünkü biz gitmek istiyoruz. Biraz daha göreceğiz. Yani Mayıs'a kadar bir bakacağız ortama nasıl. Yani ev olabildiğince şu anda tek yapmamız gereken evde kalmaya çalışmak. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Hani şansımız, tabii biz evden çalıştığımız için hani şanslıyız ama tabii dışarıda çalışanlar için de biraz açıkçası endişeliyiz de.
Evet, özellikle sağlık çalışanları için gerçekten e, Allah kolaylık versin.
Aynen, Allah kolaylık versin.
Özellikle sağlık çalışanlarına. Çünkü onların işi hepimizden daha zor.
Tabii.
E, bırakın hani evde kalmayı, izinleri bile şu anda iptal edilmiş durumda. Biz de açıkçası bütün haberleri yakından takip etmeye çalışıyoruz.
Aynen. Tabii biz bileti aldık ama ne yapacağımızı bilmiyoruz şu anda.
Birçok ülke, ülkeye uçuşlar durduruldu, ülkeler sınırlarını kapattı. Bu dönemde nasıl geçecek? Yani bazıları diyor bir şekilde halledilecek. Yani ya işte aşı geliştirilecek ya sosyalizasyonla bu sağlanacak. Vallahi nasıl olacak, ne olacak biz de açıkçası takip edeceğiz sürekli. Geçen sene zaten devam edememiştik yola. İnşallah bu sene devam edebiliriz artık.
Sizden çok fazla sayıda mesaj alıyoruz. İşte ne olur evde vlog çekin, hani gezmeseniz bile video çekin diye. Biz de ısrarla hani gezi kanalını vlog kanalına <laughs> çevirmek istemediğimizi söylemiştik. Ama şu dönemde çoğu kişi evde ve herkes kendine bir uğraş bulmaya çalışıyor. Biz zaten evde çalıştığımız için bizim için çok değişen bir şey olmadı. Sadece kanallarımıza, diğer YouTube kanallarımıza içerik üretmeye devam ediyoruz. Ama bu süreçte belki gezigezive kanalına da yine çok sık olmasa da böyle ufak ufak videolar çekebiliriz diye düşünüyoruz. Ne tarz videolar çekeceğimizi şu an için bilmiyoruz. Bize yardımcı olursanız çok seviniriz açıkçası. Geziyle ilgili e, gelişmeleri zaten e, haberdar edeceğiz sizi bu konuda. Ama onun dışındaki ne tarz konuları merak ediyorsunuz? Belki bir soru cevap yapabiliriz.
Evet, soru cevap olabilir. Çünkü genelde gelen sorular aynı tipte oluyor.
Evet.
Ee, hani evet biz onları derleyip de bir şeyler de yapabiliriz. Ee, hani bu, bu videonun altına da yorumlara yazarsanız hepsini böyle toparlayalım.
Hı hı.
Hepsini konu konu çekelim. Ee, en azından beraber bu süreçte hani gidebilecek miyiz, gidemeyecek miyiz? Tabii şu an garanti bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü evet bilet var ama gerçekten yani durumu şu an bence kimse bilmiyor. Yani dünyada şu an bunun nasıl çözüleceğini kimse bilmiyor. Belirsizlik aslında insanı biraz strese de sokuyor. Çünkü önceden bu, bu tarz planları çok çok önceden e, yapmak gerekiyor.
Tabii.
E, çünkü maliyetli bir gezi. Hani şey değil, e, öyle hani bir hafta sonrasına yapılabilecek tarzda bir şey değil. Önceden her şeyi planlamak gerekiyor. Duracağınız noktaları, nerelerden giriş yapacaksınız. Bu süreci hep beraber e, göreceğiz artık. Bakalım ya bizi daha neler bekliyor. <laughs> Şa- şaşkınız ve bekliyoruz yani.
Abone sayımız artmaya devam ediyor. İzlenme sayılarımız artmaya devam ediyor. Bizi yalnız bırakmadığınız için ve her zaman desteklediğiniz için, güzel mesajlarınız için, e, moral Desteğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Bizimle birlikte olmaya devam ettiğiniz için. Umarım bundan sonraki süreçte size iyi haberler de verebiliriz. Şu ana kadar hep böyle kötü haberler vermiş gibi olduk. Zorlu süreç, ülkemizin içinden geçtiği, e, bu bir sınanma süreci diyeyim. Hep beraber güzel bir şekilde atlatırız ve, e, size çok yakında gezi videoları sunmaya devam edebiliriz.
İnşallah. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.